Herkese merhaba, hayırlı günler, hayırlı akşamlar, selamünaleyküm. Rezan Epözdemir 10 Ağustos 2025 Pazar sabahı saat 05.45'te gözaltına alındı. Bununla alakalı olarak ben bazı tweetler atmış bulunuyorum. Bununla ilgili yarın akşam, yani 12 Ağustos 2025 Salı akşamı 21 sularında inşallah sağlık sorunları ve teknik sorunlarımız olmazsa her bir yayın zaten yapacağız. Her zaman olduğu gibi analiz merkezi, ancak bundan öncesinde benim bazı şeyleri sizinle paylaşmam gerekiyor. Çünkü kamuoyunda çok yanlış konuşulan şeyler görüyorum. Bunlar değinilmesi, konuşulması gereken şeyler. Özellikle benim attığım iki tane tweetten sonra ortalık bayağı bir karıştı. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim ben. Ne değil, ondan başlayayım. Yani Rezan Epözdemir'in gözaltına alınması neyle alakalı değil. Şimdi birincisi, Türkiye'de bir grubun konuları anlayamama, analiz edememe hastalığı yine nüksetti. Bu kitle, bu güruh çok yanlış yorumlar yapıyorlar. Konuya takım taraftarlığı üzerinden yaklaşıp Rezan Epözdemir Galatasaraylı gözaltına alındı. Hakkında işte casusluk iddiası, rüşvet iddiası, işte FETÖ'ye yardım iddiaları var. Galatasaraylı olduğu için alındı. Bir kesim bu sefer diğerleri diyorlar ki Galatasaraylı olduğundan dolayı konu Galatasaray'a gitmeli, gidecek. Şimdi Galatasaraylılar başka bir şey söylüyor. Yani Galatasaray değil tabii, çok azınlık. Bütün Galatasaray veya Fenerbahçe, Beşiktaş taraftarları içerisinde bu söylediklerim çok azınlık. Ama sonuçta bunlar yazıyorlar ve yine Türkiye'de bir problemimiz var. Çok yanlış kafada olanlar, karakterde olanlar veya çok yanlış analizler, tahminler yapanlar çok iyi organize olup çok iyi uydurdukları da çok etkili oluyorlar. Bunun altını bir ayrıca bir çizmek istiyorum. Bu konuda da karşımıza çıktı. Arkadaşlar şimdi birincisi Rezan Epözdemir'in tuttuğu takımla veya mensup olduğu bilmem neyle falan filan konunun uzaktan bir alakası dahi yok. Netleri ben söyleyeyim de şimdi magazinle, gevezelikle hiç uğraşamayız. Neti söyleyeyim ben, bilmek isteyen bunu bir bilsin. İkincisi Ahmet Minguzzi diye bir oğlumuz biliyorsunuz. O artık hepimizin, bütün toplumun evladı. Öldürülmüştü. Çok vahşi, hunharca öldürülmüştü. Ve Rezan Epözdemir aynı zamanda Ahmet Minguzzi'nin ailesinin de avukatıydı. Yani dosyanın avukatı Minguzzi tarafının oydu. Şimdi bu sefer de baktım ben Ahmet Minguzzi alakalı diye falan. Gerçi birkaç gazeteci de bunu söyleyenleri bozmuş ama bir de ben bozayım. Yani Minguzzi öldürüldü. Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm Türkiye'nin evladı ve Minguzzi dosyasına bakan Rezan Epözdemir'in baktığı yüzlerce, binlerce dosya daha var. O konularda veya başka alanda yaptığı suç şüphesiyle, yani hakkında soruşturma senelerce devam etmiş ve artık suçun subutuna doğru gelinden dolayı gözaltına alınmış. Nasıl bir kafa yapısıyla Galatasaray'la Ahmet Minguzzi ile bunlar yan yana konuluyor? Veya başka bir avukatla olan çekişmesi veya avukatlarla olan çekişmesi, bu nasıl buraya konuluyor anlamak mümkün değil. Şimdi ben konuyu birinci elden bilen birisi olarak söylüyorum. Yani birinci ağızdan bilen birisi olarak söylüyorum. Konuya hakimim. Şimdi birincisi Rezan Epözdemir'in alınmasının bunlarla hiçbir alakası yok. Bunu bir evvela 3 dakika içerisinde ortaya koymuş olayım. Şimdi bundan sonrasında neyle alakası var? Çok basit. CİMER'e yapılan bir şikayet var. Bir şahıs Rezan Epözdemir hakkında bildiği bir şeyleri yazıyor devlete. Ve ortaya çıkıyor ki Rezan Epözdemir iddia olunuyor ki Rezan Epözdemir peşin 75 bin dolar tahliye sonrası olmak üzere 150 bin dolarlık bir rüşvet anlaşması sonucunda nihayetinde Cengiz Çallı isimli bir savcının, eski bir savcının tavassutuyla bir tahliye olayına karışmış. Bu bir tane. Yani suç subutu kesine yakın olan bu bir tanesi zaten biliniyor. Şimdi iki tane daha var. Bana gelen duyumlarda 3 rakamının şaka bir rakam olduğu, Rezan Epözdemir'in bu konuyu adet edinene dair iddialar var. Bunlar ne kadar yargılanacak, ne kadar soruşturulacak, ne kadar finale gidilebilecek benim işim değil. Şimdi bunlar zaten var. Başka konular da var. Michael Rubin'le veya başka CIA ve Mossad elemanlarıyla Rezan Epözdemir'in oturduğunu, fotoğraflarını avukat Burak Bekiroğlu, Takvim Gazetesi ki burada genel yayın yönetmeni Tutkun Akbaş'ı cesaretinden dolayı herkes giremedi, kimse giremedi. Ve ben şahsım Fatih Tezcan olarak bundan daha önce yazdık. Keza Kenan Kıran da yine Turkuaz grubunda o da. İki isim Tutkun Akbaş'la Kenan Kıran. Bunu yazdılar. Toplasan 4 kişiyiz. Yanımıza çok zorlarsan bir 5.'yi koyarsınız. Rezan'la ilgili bu konuya daha önce, Rezan Epözdemir'le ilgili bu konuya kimse daha önce giremedi. Çünkü Türkiye'de halkın çok bilmediği bir konu var. Siyaset, medya, özellikle iş dünyası konu CIA ile Mossad'la ilgili oldu muydu? Kaçar. Her konu çok geniş atarlar. Her 29 Ekim'de 10 Kasım'da Atatürk bayrağı, Türk bayrağı falan oraya koyarlar da ben size arka planı anlatıyorum. Konu işin içine CIA girdi miydi? Herkesin eli ayağı, kalemi, klavyesi, telefonu titrer. Böyle bir şey yok. Bizim titremez. Ben bugün de yazdım. Benim adım Fatih Tezcan. Bir tane dava atıyorum. O da İlahi Kelimetullah davasıdır. Allah'ın isminden başka isim olmaması, sadece Allah'ın isminin en yüksekte olması davasıdır. İki liderim benim Recep Tayyip Erdoğan'dır. Başkasını tanımam bilmem. Başka davada tanımam bilmem. Maddi menfaat gütmem. Bana bel altı vurulmadıkça bel altı vurmam. Ben bunu bugün de yazdım. Neden kafalar karışık? Bu yayını yapmamın sebebi de o. Patronla çalışmam, patronsuz çalışırım. Sizden gelen desteklerle çalışırım ben. Bunları yazdım. Başka, beni başka saçma sapan dünyevi, maddi, böyle menfaat denklemlerine, şablonlarına oturtmak da oraya bir yere koymak, öyle ele almak isteyenler daima oldular. Yok AKP yanlısı, yok Atatürk düşmanı falan filan diye bunlar FETÖ taktiğiydi. 15 seneden beri uyguluyorlar bunu. Bu şekilde almak isteyenler olabilirler. Acımam. Yani bana geldi miydi acımam. Çünkü öyle bir şey yok. Bir insan neyse onunla anılmalı. Bunu da bir anekdot olarak buraya koymuş olayım. Şimdi bu anekdota niye girdin sen? Şimdi Rezan'ı anlatırken diyeceksiniz. Şimdi onun sebebini açıklayayım. Rezan Epözdemir şöyle bir durum oldu. Rezan Epözdemir 200 bin dolar parayla Londra iki tane de yardımcı tutmuş kendisine. Soruş yani iki tane eleman yapmış, onlarla çıkacak. Şimdi bu dosya kişisel mi örgütsel mi diye bir tweet attım ben. Zira işin ucu tehlikeli yerlere gidiyor. Evet gidiyor. Ama bir gelişmeyi söyleyeyim size. Rezan Epözdemir telefonun şifresini vermiyor. Tehlikeli yerlere gidecek. Telefonun şifresini vermiyor. Kanunlarımıza göre bir kişi telefonun şifresini vermezse zorla alma diye bir şey yok. Telefonu Şimdi normalde şöyledir, yani prosedürü söyleyeyim, müsaadeyi alır devlet. Yani gözetim altına alır telefonu, incelemek üzere alır, inceler ve geri verir. Yalnız inceleme için şifrenin açılması gerekiyor. Android telefonlarda şifreyi verip vermemenin hiçbir önemi yok. Devlet onu alıyor, açıyor. 5 dakika bile sürmüyor. Ama iPhone'da şifre açılmıyor. Ve bunu bilen Rezan Epözdemir gibi hani adliyede farklı konulara giren tipler asla iPhone'dan başka telefon kullanmıyorlar. Gözaltına alındıklarında ilk yaptıkları iş telefonu kapatmak oluyor. Ve şifreyi vermiyorlar. Şimdi bu konuda biliyorsunuz CIA ile daha önce iPhone'da, Apple'da birbirine girdiler. Çok farklı konulara gider orası. Samsung'un telefonların patlamasına kadar, işte Air Amerika'da patlamasına kadar, Amerikan Hava Yolları'nda patlamasına kadar falan giderken onu da Samsung Türkiye bir numarasıyla görüşmüştüm zamanında, isim vermeyeyim. Şimdi gerek yok, çok dallandırmak, budaklandırmak istemiyorum. Zira işin ucu tehlikeli yerlere gidiyor. Rezan'a tam destek veren gazetecilere sormak lazım diyerek kare as demiştim ve ben Soner Yalçın, Alişer Delek, Dinçer Gökçe ve Fırat Yeşilçınar'ın isimlerini vermiştim. Belirtmem gereken bir şey var burada. Yani o da benim etikten, sadece etiğimden kaynaklanan, yani mesleki ahlakımdan kaynaklanan bir şey olarak burada Alişer Delek beni aradı. Ve kendisi Rezan Epözdemir'le şimdiye kadar bir çay bile içmediğini söyledi. Hiç tanımıyorum dedi. Bunu size kim söyledi diye ısrarla sorunca ben de tamam, telefonun maksadını ben anladım. Yani bana bunu kimin söylediği oldu. Tamam, ben cevabınızı vermiş oldunuz. Yani bir şey söylemiş oldunuz siz dedim ben. Hatta telefonu nereden aldınız bile diye sormadım kendisine ben. O onu öyle söylemiş oldu. Ben bunu şimdilik yorumsuz paylaşıyorum sizinle. Çünküsü yok. Öyle olması gerekiyor. O öyle söyledi. Tamam. Dinçer Gökçe direkt sattı zaten Rezan Epözdemir'i. Çünkü yani telefon şifresi verilirse eğer konu başka yerlere giderse foseptik, potansiyel foseptik korkunç. O yüzden Dinçer Gökçe aman dedi, bir saniye ben dedi konuyu biliyorum. Ben dedi patlattı. Yani o hemen kaçtı, sattı. Fırat Yeşilçınar ne yaptı bilmiyorum. Soner Yalçın zaten o da TV. Bakılır görülür ne yaptı. Şimdi yalnız bundan sonra, bunları ben burada söylemiş olayım etik olarak. Yalnız bundan sonra Şamil Tayyar bir tweet attı. Ve Mehmet Uçum'un ismini vermeden danışman falan diyerek geçiştirdi. Dosyaya müdahale etmek isteyecekler falan filan gibi. Şimdi burada klikler meselesi başlıyor. Bunu halkımızın çok bildiğini düşünmüyorum ben bu konuları. Ben de şöyle bir tweet attım. Ben Şamil Tayyar veya diğerleri gibi isim vermeden danışman falan diyerek ima etmem. Delikanlı gibi yüzünüze söylerim. Rezan Epözdemir'i çok seviyor olabilirsiniz. Ama sakın dosyaya müdahale etmeyin. Cüneyt Arkın gelse bir şey yapamaz. Bol şanslar, iyi geceler dedim. Mehmet Uçum diyerek etiketledim. Şimdi tabii siz burada 477 retweet almış. Şimdiye kadar 117 bin kişi görmüş sadece. Her zaman için söylediğim şey benim. Sosyal medyada göründüğünden çok daha etkili bir şeydir. Bu sabaha kadar inanamayacağınız isimler bu tweet'i konuştular. Çünkü Rezan Epözdemir'i alan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek. Bu tweet'i atıp da Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'a sakın dosyaya müdahale etme diyen de Fatih Tezcan. Şimdi yorum şöyle yapılıyor. Rezan Epözdemir bir Cumhurbaşkanlığı operasyonu mu? Çünkü bu iki isim, yani Akın Gürlek Adalet Yargıda, Fatih Tezcan medyada Tayyip Erdoğan'a yakın isimler. Rezan Epözdemir'e böyle bir başka türlü bir perspektiften mi bakılıyor? Nedir bu konu? Birilerinin kafası karışmış vaziyette. Mehmet Uçum'un ismini nasıl verebiliyorsun? Ne cesaret falan diyenler var.
Cesaret metre mi taşıyorsunuz? Yani bizim Mehmet Uçum değil, hiçbir ölümden, hiçbir kuldan korkumuz olmadığı için biz sadece bir önlem olarak onu söyledik. Çünkü gelen duyumlardan öte elimde benim bazı bilgiler var. Bunlar verili done falan değil. Direkt birebir şahitler, bir takım şeyler var bende, bazı bilgiler var. O bilgilerden dolayı Mehmet Uçum'u ilk sakın sen yaklaşma konuya, bırak yargı işini yapsın gibisini bir tweet attım ben. Şimdi bu Mehmet Uçum'un dosyaya müdahale edeceği anlamına gelmez. Dosyaya müdahale edemez zaten Mehmet Uçum. Yani Cumhurbaşkanı Başdanışmanı olması hasebiyle yani arayacak bir başsavcıyı da Akın Gürlek'i ya işte bırakılması iyi olur diyecek falan filan, böyle bir durum yok. Orada başka konu var. Ben bu videoyu şu anda kaydı çekmemin sebeplerinden bir tanesi o arkadaşlar. Orada başka bir şey var. Mehmet Uçum'la Süleyman Soylu'nun arası da iyi. Mehmet Uçum'la Mehmet Çek'in arası da iyi, ona bakarsınız. Mehmet Çek dediğinde konu başka yerlere de gider. Süleyman Soylu dersiniz başka yerlere. Şimdi konuları böyle ele alamayız. Başka isimler de veririm. Yani eski Dışişleri Bakan Yardımcısı. Şimdi Mehmet Uçum dediğinizde başka yerlere, mesela Rezan Epözdemir'den dikkatler hemen kayıyor başka yerlere. İşte Galatasaray deyince şu isimler. Şimdi vermek istemiyorum ki yani çok da konu büyümesin. Bir şeyin ne olmadığını anlatırken de ortaya yeni vaka koymayalım. Sadece bilinmesi gereken şey şu. Net anlaşılması gereken konu şu. Şimdi birincisi, hiç kimse bu ülkede ama hiç kimse, ki bunu Cumhurbaşkanımız benden 100 kat daha sert bir şekilde söyledi. Kendi ailesini de katarak söyledi. Bu ülkede hiç kimse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ismini vererek haksızlığa vesile olamaz. Bunun istisnası yok. Yani Cumhurbaşkanımız inşallah, yanlış bir laftır ama söyleyeyim ben yine, yani Allah ömrümden alsın ona versin dedim ya, bir jest olarak öyle bir şey söyleyelim. Uzun ömürler versin ama ben Cumhurbaşkanımızdan önce giderim ama gitmezsem Cumhurbaşkanımız adına söylenen yalanları, neler olup bittiğini ve onun nasıl buna izin vermediğini, kimleri telefonlarda bozduğunu falan vesaire bir gün gelirse ben sizinle paylaşırım. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla Rezan Epözdemir, mesela ben burada isim vermiyorum ama evine polisler giriyorlar Rezan Epözdemir'in almak üzere. Ve Rezan Epözdemir orada görevini yapmaya gelen kolluk kuvvetlerine. Yol bitiyor, alınıyor. Gidiyor emniyet müdürlüğünde amire. Şimdi iki tane isim veriyor. Bunlar diyor benim yol arkadaşım diyor, bir de üstüne üstlük. Sen bir avukatsın. Sen hükümette belli yerlerde olan, çok üst düzey yerde olan isimleri verirken bu ne panik bu? Bu neyin paniği bu? Ve memurlar şaşırıyorlar ya, polisler şaşırıyor. Verdiğin isim tutanak altına alırsak eğer Türkiye karışacak. Sen bu ismi niye veriyorsun ki sen? Şeyi mi korkutacaksın? Polisi mi korkutacaksın? Sen orada tövbe aşağı kimin ismini verirsen ver. Polis oraya seninle ilgili bir yakalama kararı var. Onu icra faaliyetiyle gelmiş oraya, sen alınacaksın. Arama kararı varsa ev aranacak. Bilgisayarlar, USB'ler, CD'ler, şunlar bunlar alınacaklar. Bunlar yani müsaade kaydı tutulacak, tutanağı tutulacak. Yani milyon bütün ülkelerde, 195 ülkede binlerce polisin yaptığı şey sana yapılacak. Senin paniğinin sebebi ne? Konu burada bu.
Bu paniğin sebebi ne? Zamanında FETÖ de bana kumpas kurdu. Benim evime de Fatih Tezcan olarak polisler geldiğinde, benim evime gelen hem de organize şubenin amiri benim evime geldiğinde, benim kapıma geldiğinde ben de aynı şeyi söylemiştim. Dedim ki hemen yardımcı olayım size ben. Kapıda mısınız? Hemen koruma polisimi gönderdim. Ben müsait değilim. Oğlum yanımdaydı benim. Rahatsızdı. Dedim ki hemen ben de gelmem gerekiyorsa geleyim. Hayır dedi. Sizle alakalı bir şey yok. Evinizle ilgili arama kararı, bilgisayarınıza el konulması, telefona el konulması. Dedim bilgisayar yok, telefon orada falan vesaire vesaire. Benim evimi aramaya gelen polise ya ben işte yok Cumhurbaşkanı beni böyle sever, yok Adalet Bakanı'yla yok ben şöyleyim, yok İşçi Bakanı böyleyim denir mi ya polise? Bu ayıp bu. Bu terbiyesizlik bu. Polisten sadece tek bir cevap verecek. Rezan Bey veya Fatih Bey, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, bana bunu niye söylüyorsunuz? Ben polisim yani. Gök kubbeyi yere indirsem ben seni alacağım veya emir neyse bilgisayarım mı alınacak ne varsa telefon neyse emir neyse başsavcılığın verdiği emir, savcılığın verdiği emir neyse bu yerini bulacak. Bundan geri dönüş yok, kaçış yok. Paniğin sebebi ne? Ben böyle panik yapmadım çünkü böyle bir şeye gerek yoktu. Şaşırdık sadece hani kimdir yani? Talimat veren savcı kim diye. Çünkü tamamen uydurma bir şeydi. Beraat ettim zaten. Önemli o değil. Bir geceyi de organizede geçirdim. Rahatsız olduğum için cihaz getirildi falan vesaire bilmem ne şeye. Gecenin köründe korumam yatağından kaldırıldı. Niye? Ölüyorum çünkü. Kameradan beni izliyor. Gördüler yani. 3 tane komiser birden aşağı koştu organizede. Ölüyor yani. Ettiler cihazımı. Şudur budur. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Rezan Epözdemir'in verdiği tepkiler. Şifreyi vermeme, hem eve gelen polislere hem emniyete geçtiğinde emniyet yani işte şurada burada verdiği tepkiler hep sıkıntılı. Video amacına ulaşsın, 20 dakikada bitirmeye çalışacağımı söylemiştim kendi kendime. Umarım başarırım. Bakın arkadaşlar, Michael Rubin'le fotoğraf. Michael Rubin, Rezan Epözdemir sabahleyin alınmasını mütakip hemen öğlenleyin. Yani 05.45'te alındı, 14.29'da yani 2.30 desen arada 5.14 9 saat sonra 12 saat bile geçmeden CIA Michael Rubin'e, biliyorsunuz CIA elemanı aynı zamanda Mossad irtibatlı. Michael Rubin'e talimat veriyor. Michael Rubin, şimdi buraya dikkat, bir tweet atıyor. Michael Rubin attığı tweette, şimdi eğer hemen şunu hızlı bulabilirsem eğer ki bulurum. Aynen okuyayım ki size. Orada bir şey var. Michael Rubin daha önce şahsımı da hedef göstermiş ve tehdit etmişti. O da ayrı bir konu. Ama Michael Rubin ne demiş? Şimdi şu öbür hesabına oraya geçti o doğru ya. Şurada. Siz de bakabilirsiniz. M. Rubin 1971 diye bakabilirsiniz. Bakın aynen okuyorum ben. Erdoğan Gülenci olanları, bir dakika İngilizcesini okuyayım. If Erdoğan wants to arrest Gülenists, Gülenistleri, he should look in the mirror. Erdoğan Gülencileri hapse atacağına aynaya baksın ve Silivri'ye gidip teslim olsun. CIA Türkiye Cumhurbaşkanı için bunu söylüyor. Michael Rubin'le Rezan Epözdemir'in fotoğrafları var. Yan yana yayınladık. İşte zaten yayınladığımız oydu. Ve o Michael Rubin sabah 5.45'te 6 diyelim yuvarlak alındıktan 8-9 saat sonra Rezan Epözdemir alındıktan 8-9 saat sonra şunu söylüyor. Erdoğan Gülencileri hapse atacağına Rezan Epözdemir alınma sebeplerinden bir tanesi FETÖ'ye yardım arkadaşlar. FETÖ'nün 15 Temmuz 2016 darbe girişimi sırasında FETÖ'ye destek mesajı atan Michael Rubin şimdi Rezan Epözdemir'e destek atarak Destek tweet'i atarak Erdoğan Gülencileri hapse atacağına aynaya baksın ve Silivri'ye gidip teslim olsun diyor. Türkiye Cumhurbaşkanı FETÖ'yü bitiren adama, en azından %90 çökerten adama Gülenci yani terörist iftirası. Gitsin hapse girsin diyor. Devam. When Erdoğan looks in the mirror, he sees. Zaten Erdoğan aynaya bakınca aslan görüyor. Halbuki herkes ona bakınca bir fare görüyor. Şimdi CIA ile Rezan Epözdemir'in, Michael Rubin ile Rezan Epözdemir'in bağlantısı ne ki Rezan alınır alınmaz Michael Rubin CIA talimatıyla, talimatsız tweet atmıyorlar bunlar. Hemen Rezan Epözdemir için Türkiye Cumhurbaşkanı, seversin sevmezsin ama o Cumhurbaşkanı. Recep Tayyip Erdoğan'ın Mustafa Kemal aynı hakaretleri yaşasaydı biz anti-Kemalist olarak da direkt olarak Mustafa Kemal'in yerinde yer alırdık, fark etmez. Makama saldırıyor çünkü. Aradaki bağlantı ne ki? Michael Rubin sen bir faresin, sana insana bakınca fare görüyor diyor Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız için. Ve sen bir Gülencisin, git Silivri'ye teslim ol diyor. Bu kimin ağzı? Bu Kemalist terör örgütü mensuplarının ağzı. Bu kimin ağzı? Siyasal Alevistlerin ağzı. Siyasal Alevicilerin ağzı. Alevi can kardeşimi tenzih ederim. Kimin ağzı? Fethullahçı terör örgütü mensuplarının ağzı. Kimin ağzı? Siyonist Kürtçülerin ağzı. Kimin ağzı? Türkiye'deki azgın azınlığın ağzı bu. Michael Rubin beraber fotoğraf verdiği Rezan Epözdemir'e neden panikle 8-9 saat sonra sahip çıkıyor ki hemen? Tamam işte bunlar ayrıca sorgulanacaklar. Ama bilinmesini istediğimiz bir şey var. Bunu sizinle paylaşmam lazım benim. Rezan Epözdemir hiç kimseye bel altı vurmak için, hiç kimseye gözdağı vermek için, hiç kimseye yok Galatasaray'mış, yok Ahmet Minguzzi'ymiş, yok bilmem oymuş buymuş. Bunun için alınmadı. Birilerinin anlayamadığı şey şu. Türkiye'de hiç kimse, Rezan Epözdemir dahil, istisnasız, 85 milyon için konuşuyorum ben. En ağaları, babaları, paşaları, her kimse, herkes için söylüyorum ben bunu. Türkiye'de hiç kimse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın veya onun bir bakanının, bakanlarının veya onun baş danışmanının ismini vererek rüşvetle, şunla, bununla, savcıyla, hakimle iş bitiremez. Buna izin verilme, haksızlık yapamaz. Bu çok önemli bir vurgu. Bakın altını çizerek söylüyorum. Haksızlık yapamaz. Bunun altını önemli çiziyorum. Menfaat elde edemez. Altını önemli çiziyorum. Türkiye bağırsaklarını temizlemek zorundaysa eğer, bilmiyorum bu Rezan Epözdemir soruşturmasıyla başlar mı? O benim işim değil. Ama konunun alıp da başka yerlere götürmesi yok. Rezan Epözdemir Soylu'yla iyiymiş arası da yok. Mehmet Uçum'la iyiymiş de yok. Başkasıyla şöyleymiş de böyleymiş de ondan dolayı alınma. Böyle bir şeyin iması bile çirkin. Mehmet Uçum'un Rezan Epözdemir'i çok sevdiği doğru. Belki müdahale etmek isteyebilirdi. Artık edemez çünkü onu kendisini uyardım. Mehmet Uçum'u uyardım. Ama konunun alıp da dallandırılıp budaklandırılması bu çok yanlış. Rezan Epözdemir'in işlediği suç subut bulursa eğer, yani rüşvet verdiği subut bulursa 4 ila 12 sene arasında hapis yatacak. 3 tane rüşvet vakası var. Üçünün de suçu subut bulursa eğer, dolayısıyla 12 ila 36 sene arasında yargılaması olacak. Telefonun şifresini vermediğinden dolayı yine bilinmeyen bir konu. Hakim bakar, yani kanaat oluşturur. Sen şifreyi niye vermedin der, en üstten verir cezayı.
Böyle bir hakkı var hakim veya başka şeylere bakar. Sen kötü niyetlisin yani tamam burada başka şeyler var hakkında sen zaten bunları yapmışsın der. 43 Taksim 1 işlemez, zincirleme işlemez. O konuyla ilgili yani ceza 1/2 arttırılır mı falan, hayır arttırılmaz. Zincirlemeye uymayan bir durum var burada. 3 tane farklı suç işleme şüphesi var. Daha fazlası var. CIA ile görüşmeler, FETÖ'ye yardım falan vesaire bilmem ne hepsi zaman içerisinde tutuklu mu yargılanacak, tutuksuz mu yargılanacak ona başsavcılık ve hakim karar verir. Yargı karar verir ona. Bunlar bizim işimiz değil ama ben bu kısa videoyu yapma ve sizinle paylaşma gereksinimi duydum. Bunun da sebebini tekrar ediyorum. Galatasaray'la Ahmet Minguzzi, Münevver Karabulut meselesiyle hele mesela Münevver Karabulut orada da dosyanın avukatıymış. Arkadaşlar bir örnek vermek için söylüyorum. Alakası bir yerden örnek vereceğim. Masonlar tüm dünyada göz vakıflarıyla, göz sağlığı dernekleri ve vakıflarıyla sızarlar o ülkelere. Bu önemli bu. Yani illegal faaliyetleri olanları siz toplumun büyük çoğunluğunun hassasiyetinin kabardığı, duygusallaştığı, öfkelendiği konularda doğru tarafta dururken, aksiyon alırken görürsünüz. Münevver Karabulut dosyasında da evet. Zaten bir yandan da şüphe çeken şey bu ya. Yani bir yandan birileri senin için 150 bin dolar verip tahliyelere aracılık ettiğin, görüşmeler yaptığın, gidip bilmem ne villalarından elden 75 bin dolar aldığın. Baza bakılıyor çünkü. Baz oturuyor. Yani şikayet eden kişinin bana buraya geldi benden bu parayı aldı dediği saatte bakılıyor, baz oturuyor. Bu savcıyla görüştü dediği saatte bakılıyor, baz oturuyor. Yani şikayette ne söylendiyse evet o saatte orada Rezan Epözdemir. Ama kendisi çok iyi bir avukat. Tabii ki kendisini savunacak avukatlar da vardır. Sonucun ne olduğuna bakacağız. Keza yine aynı şekilde CIA ile işbirliği, CIA senin için niye Cumhurbaşkanı Erdoğan'a terörist ve fare diyecek kadar saldırıyor? Daha önce kendisine biz bunu sorduk. Seneler önce sorduk. Tıpkı Ekrem İmamoğlu'na alınmadan 6 sene önce sorduğumuz gibi Emre Erciş'le 2019'da şahsım Emre Erciş, daha sonra 2022'de alınmadan 3 sene önce Cengiz Alçayır'la Emre İmam neler yaptığını Analiz TV'de, Analiz Merkezi'nde söylemiştik. 2025'te alınca siyaseten alınıyor dendi. Onu da çürüttük daha sonra. Niye daha sonra alınsaydı seçim öncesinde şöyle diyecektim, böyle diyecektim. Bunları biliyorsunuz zaten siz. Yani Fatih Tezcan takipçi olarak siz her şeye agahsınız, uyanıksınız, uyanıyorsunuz ama bilmeyenler olabilir. O yüzden ben bunu buradan paylaşayım dedim. Bir daha tekrar ediyorum ben Rezan Epözdemir'in, avukat Rezan Epözdemir'in alınmasının hiç bunlarla alakası yok. Niye sabah 5.45'te? Sebebini biraz kendisi açıklamaya çalışmış. İngiltere'ye gidecekti. Londra'ya gitmeden hemen önce alındı. O kendisi diyor ki oğlumun dil okulu vardı. Ondan dolayı diyor. Para da ondan dolayı diyor. Vesaire bu konuyla ilgili ben tabii yorum yapmıyorum. Çünkü zaten devam eden bir yargılama süreci var. Kısaca herhalde izah etmişimdir. Tuttuğu takımmış, oymuş buymuş. Ben şahsım Galatasaraylıyım. Aklımın ucundan geçmez. Çünkü biz devlet meseleleri olduğunda benim alanım örgütler, istihbarat, analiz. Aklımın ucundan geçmez takım meseleleri. Hiç alakası yok yani. Hiç uzaktan alakası yok. Herhalde bunlar da bir tür Rezan'ı çıkartma girişimleri olabilir yani. Bir herhalde bir takıma mensubiyetini vurgulayıp da o takım taraftarlarını falan markayanın hiç alakası yok yani Galatasaray taraftarı. Hiçbir takım taraftarı gidip de 150 bin dolar verip de Normalde yatması gereken birisi tahliye eden, yargıya müdahale eden, en azından bununla iddia var şu anda. Böyle hiç kimsenin arkasında durmaz. Türk milleti artık böyle şeyleri istemiyor. Konuşmamız gereken çok şey var. Daha başka konuşulacak şeyler var. Ama onları müsaadenizle ben şimdi bu videoyu 11 Ağustos 2025 Pazartesi günü itibariyle yayınlayacağım. Şimdi biraz sonra size takdim edeceğim. Sonrasında Salı Cuma yayınlarımızda konuşmaya devam ederiz. Hatta yayın saatlerimiz de değişebilir. 20 dakika demiştim. Yine yarım saat oldu. Tabii çok iyi, bizim yayınlar 200 saat sürüyor. En azından yarım saat içerisinde toparlamış oldum tek seferde. Aklıma gelen başka bir şey olursa da yine yayın yaparım, yayın açarım. Şimdilik bu kadar. Hiç kimsenin panik yapmasına gerek yok. Yani Rezan Epözdemir acaba birilerine vurmak için mi? İşte birilerine, yo, kişisel mi örgütsel mi ona da bakılır. Nereye kadar gidilecek ona da bakılır. Devletin olduğu yerde hiç kimse paralel devlet gibi adam yatırma, adam çıkarma yapamaz. Gördünüz beni bir sene nasıl yatırdılar. Evet ama bu bir haksızlıktı. Benim hakkım Recep Tayyip Erdoğan'a, sadece ona. Sadece Recep Tayyip Erdoğan'a helal olsun. Geri kalanını benimle alakalı hiç video çekmediğim için konuşmaya şimdi gerek yok. Ama en azından yatması gereken yatsın, çıkması gereken çıksın. Diğer konulara girmek istemiyorum şimdilik. Bunu buradan paylaşmak istedim ki lehte veya aleyhte, menfi müsbet hiçbir yanlış anlamaya boş yere hiç kimse düşmesin. Doğru anlaşılsın. Adliyelerde kimse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ismini vererek veya onun başdanışmanıymış, bakanıymış, oymuş, buymuş hiç kimse onun ismini vererek iş bitiremez, menfaat temini elde edemez, kimseyi yatıramaz, çıkaramaz. Böyle bir ülke değil Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bunun mesajının açıkça verildiği bir operasyon bu. Evet, bir azı dişi olabilir. İnanılmaz korkunç bağlantılı bir adam Rezan Epözdemir. Korkunç. Yani işlerin ucun nerelere gidiyor tabii ben biliyorum ama şu an paylaşamam. Daha yeni anladım. Şu anda sorguda zaten. Sorgu süresi bugün bir gün daha 24 saat daha uzatıldı. Gidiyor. Bir bakılsın, devam edilsin. Ben şimdilik böyle bir yayın yapmış olayım. Mütakiben tekrar görüşmek üzere diyorum. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler efendim.